Herkese selamlar. Klasik kabak tariflerinden sıkıldıysanız bir de bu tarifi deneyin. Öncelikle minik kabaklar kullandım. 5-6 adet kabağın kabuklarını yıkadım ve hafif soyuyorum. İki uçlarını kesip koparmadan dörde bölüyorum. Bu şekilde dörde bölelim. Kızgın yağın içerisinde hazırlamış olduğumuz kabakları kızartalım. Kızaran kabakları yağın içerisinden alalım. Aynı yağın içerisinde bir adet yeşil biber, bir adet kapya biberi ince uzun şekilde dilimledim. Biberleri de kızartıyorum. Uygun bir tavanın içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıp yarım ay şeklinde doğramış olduğum kuru soğanları kavuruyorum. Kavrulan soğanların üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Kavrulan salça ve soğanın üzerine bir adet doğranmış domates ve 2-3 diş sarımsak ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber ilave ediyorum. Ve kızartmış olduğum biberleri bu sosun içerisine alıp karıştırıyorum. Daha sonra kızartmış olduğum kabakları da en üstüne diziyorum. Üzerine bir su bardağı sıcak su ilave edip kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyorum. Suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Pişen yemeğimizi servis edebiliriz. Üzerini dereotu ile süslüyorum. İsterseniz yoğurt ile de servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.